Cinderella masalını hepimiz biliyoruzdur. Çok çalışıp kızıyla yeterince ilgilenmeyen bir baba ve öz çocuklarına bütün imkanları sunarken üvey çocuğunu ihmal eden ve ona kötü davranan bir anne. Emani Moss ve benzeri davalarla öğreniyoruz ki bu maalesef zaman zaman bir masaldan daha fazlası olabiliyor. Bu hafta sizlerle Emani Gabriella Moss davasını konuşmak istiyorum. Olayın detaylarına girmeden önce bir uyarı yapmak istiyorum. Dava tetikleyici olabilecek bazı detaylar içeriyor. Çocuğa şiddet ve çocuk ihmali konularında özel bir hassasiyetiniz varsa videoyu şimdiden kapatmanızı tavsiye ederim. Emani Gabriella Moss, 24 Nisan 2003 doğumlu dünya tatlısı bir çocuk. İsmini babası Iman Moss'tan alan Imani'nin hayatı maalesef çok parlak başlamıyor. Biyolojik annesinin madde problemleri yüzünden çift ayrılıyor ve baba kızının tam velayetini alıyor. 2007 yılında Imani 4 yaşındayken babası kilisede ortak bir arkadaş vasıtasıyla Tiffany ile tanışıyor. Anaokulu öğretmenliği okuyan Tiffany baba kızla çok iyi anlaşıyor ve Iman Moss'la Tiffany 2009 yılında evleniyorlar. Geçen 2 yılda Tiffany artık üniversiteden mezun olmuş ve bir anaokulunda öğretmen olarak çalışmaya başlamış. 2010 yılında ise çiftin Tristan adında bir çocuğu daha oluyor ve yine aynı yıl Iman bir gün işteyken polisten bir telefon alıyor ve aslında olaylar da böyle başlıyor diyebiliriz. Imani'nin öğretmenleri küçük kızın kolunda bir yara görüyorlar ve ne olduğunu sorduklarında ise ev ödevimi yapmadığım için annem beni cezalandırdı diye cevap veriyor. Bunun üzerine öğretmenler polise haber veriyor ve olay araştırılmaya başlanılıyor. Öğreniliyor ki Tiffany Imani'ye fiziksel şiddet uyguluyor ve Imani'nin kolunda, bacaklarında, göğsünde, sırtında ve vücudunun çeşitli yerlerinde fiziksel şiddet belirtileri var. Tiffany kemerin metal tokası denk gelecek şekilde Imani'ye fiziksel şiddet uyguluyormuş. Bunun üzerine Tiffany tutuklanıyor ve daha sonrasında denetimli serbestlikle birlikte serbest bırakılıyor. Yani 5 yıl boyunca herhangi bir suça karışmaması lazım. Aynı zamanda işinden de ayrılıyor tabii ki de, yani çocuğa şiddet uygulayan bir insanın artık çocukları eğitmemesi gerekiyor. Imani de aileden alınıyor ve babaannesinin yanına veriliyor. Artık onunla birlikte yaşamaya başlıyor. Bu sürede Tiffany ve Iman öfke kontrol problemleri ve nasıl iyi ebeveyn olunması gerektiğiyle ilgili bazı dersler alıyorlar. Aslında bu dersleri mahkeme sadece Tiffany'ye mecburi kılıyor ama Iman da gönüllü bir şekilde bu dersleri biricik eşiyle birlikte alıyor. Bu dersler de genelde çocuğun nasıl disiplin edilmesi gerektiği yönünde. Sanki Tiffany hali hazırda bir lisanslı anaokulu öğretmeni değilmiş gibi bu bilgileri öğrenmesi gerekiyor anladığımız kadarıyla. Imani ise bu süreçte babaannesiyle birlikte kalırken çok mutlu, dersleri çok güzel gidiyor, arkadaşlık ilişkileri çok iyi, öğretmenleri ondan memnun, her şey çok güzel. Aradan 6 ay geçiyor. Tiffany bu alması gereken zorunlu dersleri tamamladıktan sonra Imani tekrardan ailenin yanına veriliyor.
Babaanne bu süreçte çok çabalamış, hatta onun deyimiyle yalvarmış Imani'nin onda kalması için. Ama babası bunu kabul etmemiş çünkü söylediğine göre onuru el vermemiş. Annesine onun da bir çocuğa bakabileceğini göstermek istemiş. Ve Tiffany tekrar hamile kalıyor. Yani bu konuda yargılamak istemiyorum ama elimde değil, yargılayacağım. Yani sizin daha yeni böyle bir probleminiz olmuş. Zaten bir tane çocuğunuz var ve belli ki ona düzgün bakamıyorsunuz. Ne demek ya? Ne demek yeni bir çocuk daha yapmak? Önce bir problemlerinizi mi acaba çözseydiniz? Gerçekten İman'a burada çok kızıyorum. Ve Emma diye bir çocukları daha dünyaya geliyor. Tiffany artık anaokulu öğretmeni olarak çalışamadığı için İman iki işte birden çalışıyor. Günde 16 saat çalışıyormuş. Yani hafta içi Tiffany çocuklara bakarken hafta sonunda İman onlara bakıyor. Tiffany de dışarıya çıkıp partiliyormuş. Maddi sebeplerden dolayı aile sık sık bulundukları evden ayrılıp başka aile üyeleriyle birlikte yaşamaları gerekiyormuş. Bir dönem Tiffany'nin annesiyle, bir dönem İman'ın annesiyle, bir dönem kız kardeşleriyle böyle sürekli gitgelli bir durum yaşanıyor birkaç yıl boyunca. Aile maddi durumları kötüleştiğinde gidip bir aile üyesinin yanında kalıyorlar. Durumları biraz daha toparladıktan sonra bir apartman dairesi tutup oraya taşınıyorlar ama bu tekrarlayan bir süreç, birkaç kere oluyor. Bu süreçte onlarla birlikte yaşayan diğer aile üyelerinin ifadelerine göre evet, Tiffany ve Imani arasında biraz gerginlik varmış ama bu herhangi bir anne çocuk arasında olabilecek şeylermiş. Yani çok ciddi bir durum gözlemlenmemiş. 2012 yılında aile maddi durumunu biraz daha toparladıktan sonra bir apartman dairesi kiralıyorlar ve orada yaşamaya başlıyorlar. Okul dönemi bittiği zaman, yani Temmuz ayında yaz tatili döneminde bir gün Imani evden kaçıyor ve yaşadıkları apartmanın bir kiralama ofisi gibi bir yeri varmış. Oraya gidiyor ve eve gitmek istemediğini, korktuğunu söylüyor. Bunun üzerine oradaki kişiler de polise haber veriyorlar. Polis geldiğinde Imani onlara yaklaşık bir hafta önce annesinin onu kemerle bağlayarak soğuk duşun altında bekleterek ceza verdiğini anlatıyor. Ama Imani'de herhangi bir fiziksel bulgu bulunamıyor. Tiffany ise bunlara cevap olarak diyor ki o çok kıskanç bir kız, hem küçük kardeşini çok kıskanıyor hem de 2 yıl önce yaşadığımız bu olayı atlatamadı, babasıyla olan ilişkimi çok kıskanıyor. Asi bir kız, o yüzden böyle şeyler yapıyor, ben ona elimi bile sürmüyorum. 2 yıl önce böyle böyle bir şey yaşadık, o yüzden artık ben onu disipline etmiyorum. Her şeyi babasına bıraktım, onunla o ilgileniyor diyor ve bu şekilde paçayı sıyırıyor. Ve maalesef Imani o kadınla birlikte yaşamaya yine mecbur bırakılıyor. Aradan 4 hafta geçiyor ve Imani tekrar evden kaçıyor ama Tiffany hiçbir şey yapmıyor. Saatler sonra İman eve geldiğinde polisi arıyor.
Ve kızı gece 1'de çalıların arasında soğukta uyurken buluyorlar. Yani düşünebiliyor musunuz? 9 yaşında bir çocuk evde o kadınla tek kalmaktansa karanlıkta, çalıların arasında soğukta uyuyakalmayı tercih etmiş. Evde kim bilir neler yaşanıyordu ki küçücük bir kız bunu tercih edebiliyor. Birkaç ay sonra okul açılıyor. Imani artık 4. sınıf öğrencisi ve tabii ki okul dönemleri Imani için çok daha iyi. Çünkü günün büyük çoğunluğunu okulda o kadından uzak bir şekilde geçirebiliyor. Bir çocuk olabiliyor, arkadaşlarıyla eğlenebiliyor. Dava görülürken Imani'nin öğretmenleri de tanık olarak mahkemede ifade verdiler. Ve Imani'nin gayet başarılı, sevecen, tatlı bir kız olduğunu, herkesle iyi arkadaş olmaya çalıştığını anlattılar. 4. sınıf öğretmeni de Imani ile hiçbir problem yaşamadığını, bir kere bile onu disiplin cezası vermediğini, hiç müdürün odasına göndermediğini, hiçbir problem yaşamadığını anlatıyor. Yani nedense problem sadece Imani eve gidip ev ödevi yapması gerektiği zaman ortaya çıkıyor. O zaman Imani asi bir kıza dönüşüyor ama okulda herkes ondan çok memnun. Aynı yıl Anneler Günü'nde aile bir araya geliyor ve herkesin fark ettiği bir değişiklik var. Imani'nin saçları kısacık kesilmiş. Yani bir şekillendirme yapılmamış. Sadece kısacık bir şekilde kesilmiş. Ve tabii ki herkes bunu fark ediyor ve çok şaşırıyor. Çünkü Imani uzun saçlarıyla bilinen bir kızmış ve saçlarını çok severmiş. Saçlarını değişik tarzlar yapmayı, değişik tokalar takmayı. O yüzden bu kadar kısa kesilmesi herkesi şaşırtıyor. İman'ın kız kardeşi Sharon, İman'ı arayıp bu kıza ne yaptınız, saçı niye böyle diye soruyor. İman da kendisi öyle yaptı, işte öyle kesti falan diye bir cevap veriyor. Robin ise yani İman'ın annesi hemen direkt orada Tiffany ile yüzleşiyor. Benim bebeğimin saçına ne yaptın diye soruyor. Tiffany'nin cevabı ise eğer çirkin davranırsan çirkin görünmeyi hak edersin oluyor. Bir sonraki okul dönemi geldiğinde ise Imani okuldan alınıp artık evde eğitim görmeye başlıyor. Bu karara İman'ın kız kardeşi Sharon büyük tepki gösteriyor. Çünkü Imani için endişeleniyor. Yani evet, Tiffany bir öğretmen olabilir ama bir, yıllardır eğitim vermedi. İkincisi ise belli ki Imani ile iyi anlaşamıyorlar. Neden evde eğitim görsün ki? Çünkü evde eğitim görmesi aslında Imani'nin yaşıtlarından, tanıdıklarından, öğretmenlerinden, ailesinden izole edilmesi için bir kılıf. İman hafta sonu çocuklara bakarken kızının davranışında bazı değişiklikler gözlemliyor. Eski enerjisinin kalmadığını, çok zayıfladığını gözlemliyor.
Aslında babası hafta sonu Imani'yi sürekli yemek yerken görüyor ama buna rağmen gün geçtikçe Imani daha da zayıflıyor. Bunun üzerine Iman şey diye düşünüyor. Herhalde hızlı bir metabolizması var. Yediğini hızlı bir şekilde yakıyor diye düşünüp üzerinde durmuyor. Imani'nin kendi ifadesine göre eşinin çocuklarının hepsine iyi bakacağına dair güven duymaması için hiçbir sebebi yokmuş. Öyle mi? Kanka ben sana vereyim hemen birkaç tane sebep. 1. 2 yıl önce bu kız zaten şiddet uğradı. Bu yüzden karın ceza aldı. 2. Kızının saçı kısacık kesildi. Bunu hiç sordun mu mesela kızım hani neden böyle oldu? Gel bir konuşalım, ben senin babanım. Bir problemin olursa bana anlatabilirsin. Ben seni koşulsuz her zaman korurum. Dedin mi? Hayır. Onun yerine gidip Tiffany ile çocuk yapmayı tercih ettin. 3. Kız sürekli zayıflıyor. 4. Eski enerjisi yok. Belli ki mutlu değil. 5. Evde eğitim görmeye başlamış. Yani sana bir sürü sebep daha sayabilirim ama sen görmemeyi tercih etmişsin ve karına inanmayı tercih etmişsin. Ayrıca adam işteyken Tiffany sürekli mesaj atıyormuş ve bu mesajların da büyük çoğunluğu aslında evet hani diğer çocuklarla ilgili şeyler de konuşuluyor veya yemekle ilgili şeyler de konuşuluyor ama büyük çoğunluğu aslında Imani'nin ne kadar can sıkıcı, ne kadar yaramaz, ne kadar zorlayıcı bir çocuk olduğu hakkındaymış. Mahkemede ortaya çıkan delillere göre Imani odasında bir nevi bir hapis hayatı yaşıyormuş. Hatta bu yüzden kalçasında bir yara oluşmuş. Yani sürekli aynı yatakta, aynı pozisyonda saatlerce oturmaktan poposu yara olmuş kızın. Ve yarası kaşındığı için böyle kabuğunu falan soyuyormuş. Bununla ilgili Tiffany Iman'a şikayet ediyor. İşte yine yarasını kaşıdı, yine şöyle yaptı, böyle yaptı. Sürekli şikayet mesajları atıyor. Bu mesajlardan birçok şey öğreniyoruz. Mesela 10 Ekim tarihinde Tiffany Imani'ye şöyle bir mesaj atıyor. Lanet olası bacaklarını yaktı. Bu yanığın aslında Imani'nin ocaktaki arta kalan bir yemeğe ulaşmaya çalışırken muhtemelen üzerine bir şey döküldü ve bu şekilde ortaya çıktığı tahmin ediliyor. Çünkü Imani o dönemde aç bırakılıyor. Ve açlığın böyle hani seviyeleri var. Bir noktada artık yemek arayıp bulmaya çalıştığı bir döneme denk geldiği düşünülüyor. Bu yanık ikinci derecede bir yanıkmış. Tiffany Iman'a mesajda şöyle söylüyor. Biraz aloe vera sürüp odasına gönderdim. Kızın ikinci derecede bir yanığı var ve üzerine krem sürüp odasına yolluyor. 14 Ekim'de Tiffany'nin Iman'a attığı Imani ile ilgili şikayet mesajları devam ediyor. Imani odasındaki halıya kakasını yapmış ama temizlemiyormuş ve Tiffany de bundan şikayet ediyor. Bu sırada Tiffany'nin halıya tuvaletini yaptı ve temizlemiyor diye şikayet ettiği çocuğun bir 10 yaşında, ikincisi daha 4 gün önce ikinci derecede bir yanık vakası yaşadığını ve bununla ilgili bir tedavi görmediğini ve aç olduğunu hatırlatmak istiyorum.
Yapılan incelemede halıda çeşitli lekeler bulunuyor. Ve aslında öğreniyoruz ki Imani odasını aynı zamanda tuvaleti olarak kullanmak zorunda kalmış. Yani tabii ki burada çok aç, susuz kalmış, enerjisi tamamen bitmiş bir çocuktan bahsediyoruz. Muhtemelen yatağından çıkabildiği zamanlarda yatağından kıvrılıp gidebildiği kadar gidip odasının içinde bir yere tuvaletini yapmak zorunda kalması gibi çok üzücü bir ihmal söz konusu. Birkaç gün sonra Tiffany Iman'a bir mesaj daha atıyor ve diyor ki Imani'de bir problem var, iyi değil. Bunun üzerine Iman shiftini bitiriyor. Yani hemen izin alıp eve gidip kızının neyi olduğunu kontrol etmek yerine iş saatinin bitmesini bekliyor. Ve eve gittiğinde kızını küvette nöbet geçirirken buluyor. Bu nöbeti geçirmesinin sebebi Imani'nin aylardır uğradığı ihmal. İman kızı hastaneye götürmek istiyor ama Tiffany kesinlikle kabul etmiyor. Diyor ki hani ben şartlı tahliyedeyim. Eğer hastaneye gidersek hapse geri dönmek zorunda kalırım. Böyle bir şey olamaz. Çocuklarımı kaybedemem. Ailemiz dağılamaz. Hastaneye gitmeyeceğiz. Bunu kendimiz çözeceğiz. İman da tamam diyor. Kızı küvetten çıkarıp yatağına koyup ikinci işine gidiyor. Bu noktadan sonra Imani bir daha asla eskisi gibi olamıyor. Yaklaşık bir hafta kadar o yatakta kalıyor. Bu süreçte Tiffany ne yapıyor derseniz, kız kardeşinin doğum günü partisine hazırlanıyor. Doğum günün kutlu olsun, ne giyelim, hangi ayakkabıyı giyelim, şunu yapalım, bunu yapalım gibi şeyler konuşuyorlar. Ve maalesef 29 Ekim 2013 tarihinde Imani hayatını kaybediyor. Imani kendi tuvaletini yaptığı yatakta tek başına ölürken herkes hayatına devam ediyor. Tiffany lazanya yapıyor, çocuklarını oynatıyor. Hayat onlar için normal bir şekilde devam ediyor. Yani Imani'nin ölümünün herhangi bir etkisi pek olmuyor. İman işten eve döndüğünde ise kızının bedeninin çoktan soğumuş olduğunu görüyor. Bunun üzerine Tiffany ona diyor ki, suçlu zihinlerimizi devreye sokmalıyız. Imani'nin kaçtığını söylemeye karar veriyorlar. Zaten daha önce de kaçmıştı. Zaten asi bir kızdı. Böyle söyleriz, bu cinayeti gizleriz diye düşünüyorlar. Imani'nin bedenini bilgisayar odasına koyuyorlar ve Tiffany bir alışverişe çıkıyor. Yeni nevresimler, yeni yastıklar alıyor. Odayı güzelce temizliyor. Sanki Imani orada hiç bütün bunları yaşamamış gibi bir sahne yaratıyorlar. Bu arada Tiffany o alışverişten dönerken bir de eczaneye uğruyor. Çünkü diğer çocuklarının biraz ateşi varmış ve öksürüyorlarmış. Yani ikinci derecede yanığı varken kızı hastaneye götürmeyip biraz krem sürüp odasına gönderen kadın, çocuklarının birazcık ateşi ve öksürüğü var diye eczaneye uğramayı kesinlikle ihmal etmiyor.
Ve 31 Ekim tarihi geliyor, yani Cadılar Bayramı. Tiffany sanki yan odada ölü bir kız çocuğunun bedeni yokmuş gibi diğer çocuklarını güzelce giydiriyor. Şeker mi şaka mı oynamaları için dışarıya çıkartıyor. İman da Walmart'a gidiyor ve o da bir alışveriş yapıyor. Siyah çöp poşetleri, tutuşturucu jel, kömür ve büyük metal bir çöp kovası alıyor. İzinli olduğu, çalışmadığı bir gün diğer çocukları da alıp İmani'nin bedenini de bantlayıp çöp poşetine koyup arabanın bagajına koyduktan sonra bedenini yakmak için boş bir arazi aramaya başlıyorlar. Uygun buldukları bir yer bulduktan sonra bedeni yakmaya çalışıyorlar. Ama tabii ki bir insanın yanması o kadar kolay bir şey değil. Yaklaşık 45 dakika bir saat boyunca yakmaya çalışıyorlar. Daha sonrasında böyle olmayacağını anlıyorlar ve soğumasını bekleyip tekrar bagaja koyup eve dönüyorlar. İman'ın ertesi gün arabasında kızının bedeni varken işe gitmesi gerekiyor ve artık bir noktada bunları kaldıramamaya başlıyor ve çocukluk arkadaşına olan biteni anlatıyor. 10 yaşından beri çok yakın olduğu bir arkadaşıymış bu. Anlatıyor bütün yaşananları ve ne yapayım diye soruyor. Arkadaşı da diyor ki polise git, polisi ara. Bunun üzerine İman shiftini bitiriyor ve eve gidip Tiffany'ye polisi aramak istediğini söylüyor. Tiffany her ne kadar itiraz etse de İman'ı tersine ikna edemiyor ve çocuklarını alıp annesine kaçıyor. Annesine çocukları bırakıyor, üstünü değiştiriyor ve annesinden de ayrılıyor. İman da polisi arıyor. Ama polise net bir şekilde yaşanan şeyleri anlatmıyor ve polisin bu yüzden biraz kafası karışıyor. Yani hep şu tarzda cümleler kurmuş. Artık hayatıma devam edemem, yaşamak istemiyorum gibi şeyler söylüyor. Polis de o yüzden bunu bir intihar vakası olarak değerlendiriyor. İman'ı kontrol etmek için eve bir ekip gönderiyorlar. Ve İman ilk başta polise yine bütün olanları anlatmıyor. Çünkü biricik karısı Tiffany'yi koruması lazım. İmani'nin bazı ilaçlar aldığını, işte kimyasal bir şeyler içtiğini ve bu yüzden zehirlendiğini falan söylüyor sorgusunun ilk birkaç saatinde. Tiffany de bir süre sonra teslim oluyor polise. Mahkeme zamanı geldiğinde Tiffany bir avukat istemiyor ve kendisini savunmayı tercih ediyor. Ama mahkemede kendisini savunmak için hiçbir şey yapmıyor. Bu hani garip derecede hiçbir şey yapmıyor. Söylenen hiçbir şeye cevap vermiyor. Hiçbir tanığa hiçbir soru sormuyor. Açılış, kapanış veya bitirme konuşmaları hiçbir şey yapmıyor. Kendisine sorulan sorulara sadece evet veya hayır diye cevap verip devam ediyor. Mahkemenin sonunda İman şartlı tahliye ihtimali olmaksızın müebbet hapis cezasına çarptırılırken Tiffany de idam cezası alıyor.
Daha sonrasında Tiffany'nin bu idam cezasına itiraz ediyorlar ve Tiffany'nin kendisini savunabilecek durumda olmadığını iddia ediyorlar. İşte beyninde bazı problemler varmış, yok ön lobunda şöyleymiş, böyleymiş falan. Ya gayet sebep sonuç ilişkisi kurabilen bir kadından bahsediyoruz burada. Gayet de kendisini de savunabilirdi, savunmamayı tercih etti. Hiçbir problemi de yok, bir akıl hastalığı falan da yok. Imani ilk başta nöbet geçirirken hayır hastaneye gidemeyiz, hastaneye gidersek ben hapse girerim diyebilen bir kadından bahsediyoruz. Yani bu kadının düşünme yetisi yerinde. Bu kadın sebep sonuç ilişkisi kurabiliyor. İdam cezasından da kesinlikle yani bu şekilde kurtulmaması lazım. Gayet de bunları bilinçli bir şekilde yapmış bir kadın olduğunu düşünüyorum. Bunu da bence herkes hemfikirdir zaten. Bilinçli ve kasıtlı bir şekilde ihmal edildi ve bu ihmalin sonucunda da Imani 15 kilo bir kız çocuğu olarak 10 yaşında hayatını kaybetti. Önünde daha birçok parlak yıl vardı aslında. Belki de bu olaylar ilk başladığı zaman babaannesinde kalmaya devam etseydi veya Tiffany'ye bu ikinci şansı verilmeseydi, hapiste kalsaydı, şartlı tahliye olmasaydı bunların hiçbiri yaşanmayabilirdi. Veya en azından babası hani kızına biraz daha dikkat etseydi, ikinci işini sevdiği kadar kızını sevseydi ve ona ilgi gösterseydi yine bunlar olmayabilirdi. Benim aklımın en çok almadığı noktalardan bir tanesi de şu. Bunlar yaşanırken Tiffany şartlı tahliyedeydi. Yani eve birilerinin gelip Imani'nin iyi olduğunu kontrol etmesi gerekiyordu. Ki zaten bundan sorumlu olan birimden de daha sonrasında birkaç kişi işten çıkartılmış. Veya Imani evden ilk kaçtığında eve gitmek istemiyorum, korkuyorum dediğinde fiziksel olarak bir kanıt olmadığı için o kadınla o evde yaşamaya mecbur bırakılmasaydı, önlemler alınsaydı Imani şu anda hayatta olabilirdi. Maalesef ihmali olan birçok insan var. Videonun sonuna gelirken bir hatırlatma yapmak istiyorum ve İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyorum. Eğer mağdurun beyanı esas alınsaydı belki de Imani şu anda hayatına devam ediyor olabilirdi. Bence bu davadan hepimizin çıkarması gereken bazı dersler var. Lütfen siz de etrafınızdaki çocuklara dikkat edin. Eğer bir çocuk size güvenip de bir şey anlatırsa, çocuktur, dikkat çekmeye çalışıyordur, uyduruyordur diye düşünmeyin, dediklerine inanın. Evet, bugün benim anlatacaklarım bu kadardı. Haftaya başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.